Yani hatta şey diyor, abi
Edirne'de aralıklarla devam eden sağanak yağış zaman zaman etkisini arttırıyor. Öğleden sonra başlayan yağış zaman zaman kuvvetli sağanağa dönüşüyor. Yağış nedeniyle bazı cadde ve sokaklarda su birikintileri oluştu. Şemsiyesiz yola çıkan yayalar yağmurda ilerlemekte güçlük çekti. Bazı vatandaşlar şemsiyeleriyle sokağa çıkarken bazı vatandaşlarsa ıslanmamak için saçak altlarına girdi. Sağanak nedeniyle trafikte yoğunluk yaşanırken trafik ekipleri olumsuzluğa meydan vermemek adına kavşaklarda ve ana arterlerde önlem aldı. Hava sıcaklığının 13 derece olduğu kentte sağanağın pazar gününe dek sürmesi bekleniyor.